Ahu kapı çaldı annem. Bakalım kim gelmiş?
Alacaksın. Sonra ne işlem yapacaksan.
Bak baba gelmiş.
Selamünaleyküm.
Baba ayakkabılarını çıkartıyor bak.
Tereyağlayacak mısın, sarımsaklayacak mısın, ne yapacaksan yapacaksın. Şimdi buradaki konu şu.
Al annem ayakkabıları, babanın ayakkabısını al sen.
İlla ki mühürlememiz gerekiyor. Anlaştık mı? Yani şu mühürleme işleminden sonra sizin işlem yapmanız gerekiyor.
Aferin kızıma. Oy annem, yerim seni ben. Aklını yerim ben senin. Oy, koy annem koy, boş bulduğun bir yere koy. Bulamadın mı boş bir yer? Koy annem, sıkıştır. Hah, ittiriyor bak. Öbürünü de ittirseydin ama bak ucu kalmış orada, bak tam kapanmadı. Güzelce koy annem ayakkabıları. Ahu ayakkabıları düzelt annem önce. Bak böyle bak bak. Bak onları bir düzelt önce, bak yamuk duruyorlar. İttir içeri. Hah, aferin. <laughs> Ay benim tatlı kızım. Aferin kızıma. Hah, bir de kilitliyor. <laughs>